Doğru mu?
Ya xalo sir suvala tu dest ber kerda. Ti hiç o dokma sana veta.
Lo lo çıkayım tu. Ron si sonra da zafik bir. Vesayet davaşına. Akota eri. Doktor kumcu. Selam aleykum.
Aleykümselam hacı amca. Hoş geldin. Gel buyur.
Ne şunu şunu.
Eri doktor kumcu.
Xalo. Bunun kağız o vel do to ço o kağız.
Ana bu.
E e.
Ne kimi?
Hacı amca, ne şikayetin var?
Ero se.
Onca derdi esti ço mu? Ateşim var diyor.
He, haki hano.
Öksürüyorum diyor.
Ero şerm ay. Ero çarna riyah kota riyah.
İshalim diyor ishalim.
Ero sebe o çuta şma eş kufa.
Hacı amcanın bir ateşini ölçelim.
Ero o çuta.
Vın vın adır ki.
Otuz sekiz buçuk.
Ero to doktor kayalı bağırıyor.
Hemen
Vın vın xal mı vın.
PCR ve akciğer tomografisi alalım hacı amcadan.
Ero fonse.
Tahlil dedi. Von tahlil mi gel şu?
Hacı amca, al şu kağıdı, tahlillerini yap, gel.
Bağırıyor. Doktor bağırıyor.
Ya ne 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 vermiyor çıtı da geverdi aklı. Şu tahlili oku biraz bir.
Ero Ero Emrana.
Şu şu xal mı şu?
Ero vayo temmet biyo.
Te şu tena şu şu.
Ru ru ru. Ero müferda merda.
Demek hacı vinde.
Ne merda?
Vinde hacı tise ne? Tamam hacı. Biri tıkaydı.
Ero ero şima meş kavre. Ero yolu yolu şima araşması.
Bele bele film ana bak hacı.
Ero da ero doktor mu bilimiz mi mehte biraz.
Hacı filme size doktor.
Ero az atıyor. Film için ki doktor.
Ne diş nase size doktor.
Hiç nasıl için?
E.
Ero geç bir ister ne için doktor.
Hacı desu film ana.
Haşfayı, haşfayı hakime. Ero emre doktor da biliyor. Doktor, doktor bana ne olmuş? Bismillah. Ero şu, Azrail mi?
Ha ben de xal mı? Ben heval mı heval yoğun bakımı. O tübe motive yoğun bakım.
Şuma ben yok mu?
E.
Ero roş başlamış mı verdi be?
Laçı.
Ero şu roş maaş mı?
Bu merak dir terum. Keşke mi? Bir gel başı. Hacı abi vur maşı.
Maaşı.
Oğlum maşı.
Ero ciğeri tarafı bir yer hocam.
Nerede yaptı? Ben veş, ben veş.
Tıp Bayramı vesilesiyle e, Şehri Bingöl Tiyatrosu olarak e, pandemi sürecinde yaşanan ve doktorlarımızın ve sağlık çalışanlarımızın yaşadığı sıkıntıları dile getirmek için buradayız. Yaklaşık bir yıldır pandemi sürecinde hem halkımız hem sağlık çalışanlarımız çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. E, Hep birlikte geçiyoruz. Biz istedik ki bu zorlu süreçte sağlık çalışanlarımız hangi sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorlar? Vatandaşlarımız hastanelere başvurduğunda ne tür e, problemlerle karşılaşıyorlar? E, bir nebze olsun e, dikkat çektirmek, halkımıza ve vatandaşlarımıza e, sağlık çalışanlarımızın e, bu süre zarfında e, yaşadıkları sıkıntıları bilip ona göre empati kurup ona göre yaklaşma tarzına girmesini istedik. Bu vesileyle e, ekip arkadaşlarımızla bugün devlet hastanesindeyiz. Bugün e, tıp bayramı vesilesiyle doktorlarımızın ve sağlık çalışanlarımızın yanındayız. Umarım bir nebze de olsa onlara katkı yapmış oluyoruz.